Bugün sizlere Konya'mızın Ilgın ilçesinin Çavuşçu Gölü'nden, Gölü köyünden bahsedeceğim. Çavuşçu Göl aynı zamanda bir gölün olduğu yer, bir eski kasaba, daha önemlisi Sayın Milletvekilimiz Hacı Ahmet Özdemir Bey'in memleketi, doğduğu yer. Çavuşçu Göl'de bir madenimiz vardı. Göle dört beş kilometre uzakta kömür madeni, o maden iki bin on dokuz yılında faaliyetlerine son verdi. Tam köylü artık kömür işinden kurtulacağız, kanser vakalarıyla ölmekten kurtulacağız derken bir olay yaşandı. Sayın Cumhurbaşkanımız iki Ocak iki bin yirmi tarihinde köyün hemen kenarında, gölle bitişik alanda bir alana acele kamulaştırma kararı aldı. Nasıl aldı, kim aldırdı belli değil. Ama yine Çevre Bakanlığımız, Çevre Bakanlığımız aynı bölgeye hem de hem de on Şubat'ta bir karar aldı, doğal sit alanı ilan etti. Böyle bir çelişkiler içerisinde şu anda bu köyümüz büyük bir felaketle yüz yüze. Ben köylülerimize gittim, görüştüm. Köyün en verimli arazileri, sit alanında olan araziler maalesef acele istimlaka kurban edilmiş. Ve daha acısı, köyün ekili arazilerine iş makineleri girmiş. Köylünün haberi yok. Çünkü acele kamulaştırılması lazımmış. Aceleleri varmış. Niye aceleleri var bilmiyoruz ama herhalde herhalde seferberlik falan var. Ya da olağanüstü bir durum var ki telafisi mümkün değil, acele etmişler. Sefer Bey, tarlasına girilen sefer on beş nüfusa bakıyorum diyor. Tekerlekli sandalyede oturuyor. Diyor ki yahu bari hasat yapsaydık da öyle girselerdi. Ama ama karar almışlar. Demişler ki bu devasa iş makineleri burayı talan edecek. Ne var? Maden var. İyi de orada bin kişi yaşıyor. Köylü zaten kanserde, hastalıktan perişan. Şimdi köylü diyor ki biz hangi suçu işledik? Ata topraklarımız hemen köyümüzün bitişiği istimlak edildi, elimizden alındı ve biz bize ölün diyorlar. Ve köylü samimiyetle şuna inanıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın bundan haberi olsaydı buna imza atmazdı diyorlar. Dedim ki vallahi olabilir.
Aldatılmış olabilir diyorlar. Dedim ki billahi olabilir. Ben götüreyim mecliste söyleyeyim. Nasıl olsa Sayın Cumhurbaşkanımızın orada partili vekilleri var. Sonuçta duyar ve sizin bir avuç kömür için ölmenize inşallah engel olur. Yani tercih şu: bir avuç kömür mü, bin aşkın Çavuşçu Göl köyünün yaşayanları mı? Sayın Milletvekilimiz Hacı Ahmet Özdemir'den şikayetçiler. Sayın Vekilimle de görüştüm. Dedim ki ya köyüne niye sahip çıkmıyorsun emmoğlu? Vallahi benim köyümde iddia söylüyorum, böyle bir durum olsa ben giderim o iş makinelerinin önüne yatarım. Onun için sayın vekilim beraber gidelim, şu köyüne sahip çıkalım, bu işi çözelim. Yazık. Hani diyoruz ya, hani diyoruz ya insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ama siz, siz bin kişiyi öldürmek için aman diyorsunuz. Ciner grubu yaşasın, efendim beş müteahhit yaşasın, varsın bin tane köylü ölsün. Ben demiyorum. Kadınlarımız diyor, bizi öldürüyorsunuz diyor. Kadınlarımız bakın bize yaşama hakkı vermiyorsunuz diyor. Hangi suçu işledik diyor. Bakın bunları Hacı Ahmet Bey'e de vereceğim. Onun için sayın vekilim gel şu köyüne sahip çık.